Herkese selam arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Evet. Dur lan. Ee, şöyle bir mod, şöyle şöyle şöyle. Bak. Bu pembe gösteriyor ama renkle rengi karıştırıyorum. Maviyle kırmızı karıştırmış. Pembe gözüküyor sizde. Ben de ledler böyle gözüküyor. Bak şöyle. Bayağı iyi oldu ya. Bak şöyle de bır bır patapim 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 patapim. Anında bütün ışığı kesiyor birader. Sonunda lan. Şöyle ışığı da kısabilirim. Rahatsız oluyorsanız ışığı da kısabilirim arkadaşlar. Bak şöyle de durabiliyor. Böyle komple en az buymuş. Ben olsam ben olsam videolarda ya da yayınlarda bak şunu kullanırız. Aa, bak bu değil. Şu güzel duruyor bence. Neyse, belki bugün Valorant video çekerim konko. Ama bayağı uğraştık ya, yer aradık. Buraya olmuyor. iki metreymiş lan bu, bak biliyor musunuz mu? Şöyle kamerayı gösterebilsem göstereceğim de kamera dönmüyor ki bak. Bak şöyle. Tövbe, görünmez. Görünmez size. Ama tahmin edebilirsiniz. Ama öyle, yani öyle düşünüyorum. Son dört piksel olmuş. Bu kırk dokuz piksel lan. Ey lan bu değil, bu değil kamera. Neyse sen bir ortadan çık aga. Hmm, şuradan in. Hmm, bu kadardı video. Yani L E D tanıtımı yaptım. Bak. Hangi bak ışıkta durmasını istiyorsanız yazın, en çok yazın. Dur lan, ne diyecektim. En çok söyleneni yapacağım ha. Hep onda kullanacağım. Böyle bir, bir sürü misafirle uğraştık. Şunu şöyle şöyle şöyle. Şöyle lan. Işığı açılmıyor. He, moddaydı o yüzden. Buradan şöyle bir şey yapalım. Çalış artık. Çok güzel. Oğlum benim yüz de şey oluyor renkli. O yüzden ışığını azıcık kısalım şöyle. Kısıl artık. Kısıl artık. Tutmayı mı beceremiyorum?
Ha. Bir saniye. Pilini çıkarmış. Ne ara olduysa artık. Ha, şurada. Bakın bu da pilleri arkadaşlar. Ben şunu şöyle takayım. Şöyle. Bakalım doğru takmış mı? Doğru takmışım. Bir saniye. Ay. Bunu burada takarım bak. Şimdi bunu böyle böyle takacağız. Olmayacak. Now we know. Biz bir yere gideceğiz. Normalde çekerdim Valorant'ı. Yok olmamış galiba. Olmamış. Ters takmışım lan. Böyle durması lazım birader. Hmm, şöyle takacağız. Acaba. Ne yaptım oğlum? Niye çalışmıyor lan? Lan. Bir saniye, ben şuradan bir ışığı açayım. Neyse ben burada bitiriyorum, bunu yaparsam devamını çekerim yaptım diye. Hadi bay bay.